Herkese merhaba arkadaşlar. Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Biliyorsunuz ateş ölçer almıştık. X S'nin I F T sıfır üç C termometresi şu şekilde. <clears throat> Bunu deneyeceğiz. Tabi bunu nasıl deneyeceğiz? İlk önce bu alından ölçme ya da işte herhangi bir vücuttan ölçme. Şu da koltuk altı. Öncelikle koltuk altını denemek istiyorum. Daha sonra bunu denemek istiyorum. Tabi ilkten bir alnından deneyeyim. Evet. Şu an otuz altı bir gösteriyor. otuz altı bir. Ee, tabii ki de alından ve koltuk altından, yani vücuttan falan çok şey yapabilir. Ama ben sizin için bunu deneyeceğim. Tabii videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bunu aldıktan sonra ayarını yapın. Zaten kullanım kılavuzunda yazıyor ayarları. Nasıl yapacağınız işte. Ee, şurada bakın. Kutunun şu yan tarafında bir tane Accuracy var. Şurası. Buraya baktığınız zaman zaten e, yanılma payları bunlarda oluyormuş. Yani ne kadar yanılma payı. Ha, burada da yazıyormuş. Pardon, bak çok özür dilerim. Şu hemen burasında da yazıyormuş. Orayı görmedim. Ee, ne kadar yanılma payı oldu. Yani otuz altı ölçüyorsa ne kadar e, iki üç sarkmalar olabileceğini falan söylüyor. Yani e, otuz altı nokta sekiz atıyorum. otuz altı nokta bir ya da otuz altı nokta dokuz. Hani o seviyelerde gidip geldiğini söylüyor. Şimdi vakit kaybetmeden hemen şunu deniyorum. Evet arkadaşlar, şu an koltuk altı ölçüm otuz beş nokta bir olarak görünüyor. Hemen bunu da denemek istiyorum. Bu ne diyecek bakalım. Şu an otuz altı bir olarak ölçtü. Ve şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada kafanız karışacak. Niye koltuk altı öyle ölçtü de bu böyle ölçtü? Bu ani ısıyı hemen kontrol ediyor. Bu da ısıyı yavaş yavaş e, ölçerek kontrol ediyor. Bu yüzden zaten böyle ölçtü. Şu alın için genelde olduğu için hemen şöyle bakın sapmaları göreceksiniz. Şu an otuz altı bir. Şu an otuz altı sıfır.
Şu an otuz altı iki. Şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi hani ilk başta da açıkladım size fazla bir şey olmadı diye. otuz altı mesela otuz altı bir ise otuz altı altı ya da beş, dört, üç o civarlarda gidip gelir dedim. Bilekten bakıyorum. otuz altı üç. otuz altı üç. Aa, otuz altı üç. Hiç sapma yapmadı arkadaşlar. üç kere bilekten baktım. Mesafeniz bir ile beş santim arasında olsun bu arada. Ee, o şekilde daha iyi verim alacaksınız. Şunu söylemek istiyorum. Vücut ısısıyla zaten dış e, tarafınızdaki ısılar çok farklıdır. Genelde biz alınan ateşi ölçüyoruz. Tabii ki de her zaman e, yanılma payları oluyor. Olmuyor değil. Ama affedersiniz işte koltuk altı vesaire bunlar terli olur, bilmem ne olur. E, bunun da şeyleri, etkenleri çok var. Bu yüzden zaten e, bu otuz beş ölçerken bu otuz altı ölçtü. Onu da söyleyeyim. Ama normal bilektir, alındır vesaire bunlar da sapma yapmıyor. Ve e, rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Biz deniyoruz ve şu anlık gayet memnunuz. Hiç olmazsa bebeklerde daha iyi işe yarıyor. Yani anlık ölçebiliyorsunuz ve hiç olmazsa şunu bebeği koltuk altına tutup e e e hadi hadi falan filan diyecek yerine şunun iki dakikada hatta on saniye bile sürmeden ölçebiliyorsunuz. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğim gibi sadece dikkat etmeniz gereken şuradaki yanılma paylarına çok iyi bakmanız. Çünkü ilk baş aldığınız zaman aa bu niye böyle ölçüyor, vay bu işte derecesi farklı falan diyebiliyorsunuz. Ama şunu, şunları iyice okuduğunuz zaman yanılma payı olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten kızılötesi olduğu için e, çok da şey beklemeyin. Fiyat konusunda da zaten e, ideal bir fiyat. Bence işe yarıyor. Gene siz bilirsiniz. Ben ürünü gösterdim, tanıttım. Gerisi size kalmış. Ben memnunum, kullanıyorum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, ürün tanıtımımız bu kadar. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüyoruz. Videomuzu izleyen kişilerin birçoğu abone olmayan kişiler ama videomuzu izliyorsunuz. Teşekkür ederiz. yüzde doksan iki oranında bir video izlenme olmuş ve bunların yüzde doksan ikisi <laughs> abone olmayan kişiler. Hemen alt köşeden abone olursanız izlerken çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Teşekkür ediyorum.